Peki bir Müslüman kul, evet, insan önce Allah'a karşı sorumluluk, Allah'a karşı kulluğumuzun bilincinde olacağız. Bir kul önce Allah'a kul olmalı. Şimdi adama varıyorsun, patrona, diyorsun ki birinci şart ben namazımı kılarım, beş vakit namazım diyorsun. Adam sana iş vermiyorsa o işe değil başka işe bakacaksın. Bize bazen soruyorlar, hocam efendim işe gireceğiz ama adam namaz kılmayan adam isterim demiş. Olmaz. Yani ben tanıyorum, benim bir öğrencim vardı. Yurt dışında bu yaşanan olay kardeşlerim. Sırf birinci sıraya beş vakit namazımı kılarım dediği için, bak para yazmıyor ha. Çok para isterim şöyle böyle demiyor. Beş vakit namazımı kılarım dediği için öğrencime yıllarca iş vermediler. Elin gavuru. İslam düşmanı, İslam, adam İslam düşmanı olduğunu buradan anlayacaksın. Sırf sen dinimi yaşarım dedi diye, halbuki o çocuk yalan söylemez. Namazını istiyor ya. Bu çocuk sana yalan söylemez, işinde sahtekarlık yapmaz, çalmaz, çırpmaz, makineyi bozmaz. Değil mi? Böyle düşünsene sen. O halde mümin dinini iyi öğrenecek kardeşlerim. Hani birincisi Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde olacak. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Biz buraya kulluğa geldik. Tatili yaşamayı cennette yapacağız kardeşler. Bu kadar basit. Hocam ben bu dünyada en güzel eve sahip olayım. Yani ben açık konuşayım. Zenginlerle muhabbet çok etmişimdir. En mutlu olanlar hep fakirler gördüm. Açık konuşayım. Adam geceleyin bir yatıyor. Aynen şöyle bak, bana yaptığı şu bak aynen şöyle. Şöyle bak gösteriyorum. Şöyle şuraya iki tane vuruyor. Hocam tık takır kuru bakır. Bana hırsız niye gelsin diyor, tamam mı? Bana hırsız niye gelsin diyor ya. Adamın kafası rahat. Zengin o borsaydı, o faiziydi, o şuydu, o buydu. Ola bizim a, bilmem son model arabayı bugün cizdiler mi, cizmediler mi? Para battı mı, çıktı mı, dolar ne oldu, euro ne oldu, altın ne oldu, gümüş ne oldu? Sabaha kadar uyku yok adamda. Ya. Yani ben yüzlerce insanla muhabbet etmişimdir. Binlerce belki. On binlerce de diyebiliriz de neyse. Kardeşlerim, önemli olan Allah'a kulluktur. Allah'a kul olan zengin olsun fakir olsun benim için fark etmez. Ama Allah'a hakkıyla kul olan her zaman mutludur, huzurludur, bunu unutmayın. E Müslüman zenginlerimiz var. Zekatını sapasağlam veriyor. Zekatını veriyor, sadaka veriyor. Değil mi kardeşlerim?